Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin Alem dergisinin çekimlerinde ve dün birbirinden özel görüntüler paylaştı. Tabii Gökhan Alkan'la olan görüntüler ise Photoshop arkadaşlar. Bunları ise sevenleri yayınladı. Gün içerisinde sizler için birbirinden özel kareler paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.